C Sultan'ın bugün mutfağında. Günaydın dayı, günaydın. <laughs> Evet.
Ne dedi o bir şey dedi.
Muhteşem kahvaltıya bugün günaydın. Hep güzel ütü yapıyormuş ya. Vallahi öyle bir ütü yapıyormuş ki. Aşkım. <laughs> Olsun dayı.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ay. Teyze, kocasına tuzlu çay içiriyor ya.
Ya kim koydu o tuzu çıkıyor ya?
<laughs>
Neyse bir istemeye geldiğinde ben sana bu hatayı yapmadım.
Çık hakimleri geldi. Aa, aa.
Bana ne? Kardeşin yap. Bana bağırıyor, söyler misin?
Hayır sen yapmadın, kendi yaptı, kendi.
Annem o kamerayı kazayla eli ucu ütü yaptığını görürse seni yırtar.
Annen görürse ikimiz boşandık tamam diyecek oğluma bak.
Yırtar.
Anne ben hep oğluna böyle ütü yaptırıyorum anne bak.
Hayır, kendi çekiyor.
Ha, evin ütülerini hep Bülent yapıyor bak öyle.
Ben
Anne burası lambası nerede?
<laughs>
Enerji, enerji.
Baba, bir yıldır içmiyorum.
İçeriden adam çıkmadı, boşuna alıyor.
Baba, Power
Dört tane su aşkım.
Dört tane su aldım.
İyi tamam. Tamam. Çirkin kralım benim. Teyze aşkısıyla arkalarda. Ay ben seni yerim. Yakışıklı oğlum. Alışverişe de gitti bugün teyzesiyle.
Anne.
Evet olabilir aşkım. Bütün sular senin olsun. Güzel olsun.
Anne.
Aşkım. Evet teyze aşkolarım. Te <laughs> Kulağım çekiyor. Eşek. Eşek eşek.
Sineği kovaladın mı?
Sinek gitti teyze. Vallahi kovaladım. Gitti teyzeciğim.
Camı da kapatabilirsin.
Kapatabiliriz. Allah geliyor içecekler. Allah geliyor. <laughs> Börek pasta istemeyeceğim, kahve içeceğiz aşkım. Onun için evde kahveleri içmek. Açayım mı kolumu teyze?
Zülfiye evi biliyor, ne gereği var?
Ha, teyzem bilir.
Gelmiş.
Teyzem bilir. Bilir kişi.
Teyzem.
<laughs> Teyzem bilir kişi lütfen. Kadını rahat bırakın.